Evet, şimdi e, burada reklam formatlarını göreceğiz. Tek resimli reklam bildiğiniz böyle ana sayfanın akışında çıkan e, reklamlardır. Mesela Desk üç yüz altmış reklamı gördüğünüz gibi öne çıkarılan içerik böyle tek görsel olarak benim karşıma çıktı. Bu reklam tek görsel reklamıdır, tek resim reklamdır. Karusel dediğimiz nedir karusel? Ee, sağa kaydırarak farklı reklamları görürsünüz. Farklı reklam görsellerini görürsünüz. Bu da ne olur mesela? Bir ürününüz varsa veya bir etkinlikten veya başka bir şey tanıtmak istiyorsanız kullanıcıya birden fazla kart gösterip daha fazla bilgi almasını sağlayabilirsiniz tek reklam içinde. Video reklamı adı üstünde video reklamıdır. Metin reklamları ise LinkedIn, LinkedIn sayfasının sağ üstünde veya en üstünde gönderilecek metin bazlı reklamlardır. Bakalım şu an bende çıktı mı? Evet, bakın şunlar. Gördüğünüz gibi yazı olarak çıkan metin reklamları. Ee, daha sonra mesaj reklamları var. Dediğimiz gibi bu in-mail reklamlarıdır. In-mail reklamları da sizin, şimdi ben mesajlarımı açmayacağım ama buraya böyle başında in-mail yazar ve e, reklamı görürsünüz zaten. Hepsini yapacağız. Ee, ben şimdi tek resimli reklamla ilerliyorum. Yerleştirme diyor. LinkedIn hedef kitle ağı üzerinden ulaşın. Reklamlarınızı LinkedIn ve işbirliği yapılan uygulamalar ve web sitelerine yayınlayarak hedefinizi, hedef kitlenizin yüzde yirmi beş daha fazlasına ulaşın. Yani diyor ki LinkedIn'in sahip olduğu, anlaşmalı olduğu başka web siteleri, başka uygulamalar da var diyor. İstersen diyor senin reklamını onlarda da yayınlayabilirim diyor. İsterseniz seçersiniz, isterseniz seçmezsiniz. Ben seçmeyeceğim. Ee, bakın diyor ki LinkedIn hedef kitle ağını devre dışı bırakarak tahmin olarak yüzde üç yüz otuz üç daha fazla tıklamayı ve tıklama başına daha düşük maliyeti kaybediyorsunuz diyor. İsterseniz dediğim gibi seçebilirsiniz. Ee, şimdi altta bütçe ve planlama var.